Kocaman bir alkış alabilir miyim? Hoş geldiniz efendim. Umarım hep beraber eğleneceğiz, keyif alacağız. Ama size hatırlatmam gereken bir şey var. Cuma ve cumartesi günleri canlı müzik olacak. Bunu lütfen not edin. Her zaman kaliteli, her zaman güzel bir şekilde size yanaşmaya çalışacağız. Hazır mıyız efendim? Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi? Sonumuzda hasret var, ayrılık var demedin mi? Hadi beraber hallet sallayalım. Anlamazdın, alınmazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren sizlerden olamazdın. Dilerim ki ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana. Günahım boynumda, ağlayan bir çıktım, bıraktım arkamda. Beraber la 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 la.